Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar artık videolarımızı O B S'den çekeceğiz. Artık O B S'e geçiş yaptım arkadaşlar. Eskiden Lenovo'nun Windows'un ne bir tane Windows tuşuna basıp G'ye basıyorsun, oradan falan kaydı başlatıyordun. Ama artık O B S'de nedense bana daha iyi geldi. Hemen Valorant'ımızı açalım. Şöyle. Arkadaşlar Twitch yayınları açacağım. Twitch yayınlarına gelmeyi unutmayın. Hatta bugün de açabilirim belki, yap ayarlayabilirsem. Saat kaç ona bir bakayım. Mesela şu an saat dört, dört otuz üç video çektiğim saat. Ee, bu video yayınladıktan bir yarım saat sonra
Match found.
arkadaşlar. Yani siz bu videoyu gördükten gördüğünüz bir yarım saat sonra başlatırım. Hatta yirmi dakika, on dakika bile olabilir. Hiç bilmiyorum.
Cool. Let's go.
Hemen şöyle jetimizi kilitledik arkadaşlar. Bekle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Abi Spider-Man. Spider-Man.
Efendim.
Sen sanki benim maçıma bir kere gelmiştin.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Öyle
Biz de aynı gruptayız Spider-Man'le.
Spider-Man'i doğru yazmış söyleyeyim. Çok güzel.
Doğru.
Spider-Man'le Batman'in birleşimi ne olurdu?
Spa Batman.
Biderman.
Yok, Spider-Man olurdu. Spiderman olurdu. Ya seç artık hadi ya. Buhar.
Evet arkadaşlar maçımız başlıyor şimdi. Evet. Sesim geliyordur umarım. Sesim gelmiyorsa yani tekrar çekerim videoyu, sorun yok. F F Mehmet, Pencere, Buhar, Spider-Man. Bak adamlar dört entry bir smoke var, biz beş entry'yiz. Harika. Ama macera, başta facia, sonra harika. Yarış bu adada.
Bu yarışa katılmak deneyim bence. Taklik maklik yok hadi bam bam Şakir'le başa çıkamazlar. Instagram'da dolaşıyorum arkadaşlar. O Reels falan izliyorum. Böyle bir Galatasaray şeye geliyor. Mesela Osimhen'le başa çıkamazlar sanmam, ne olursa olsun kötülere kanmaz. Söylentileri de yine aldırmaz. Sonra Barış abi portala girdi, golleri attı falan yapıyor. Sonra şey geliyor. Onun adı Icardi. Oyunlara hakim. Edin onu takip falan şeyler yapıyorlar hep bu aralar. Arkadaşlar Twitch yayınlarını ben hatta Twitch ismimi vereceğim. Da. Twitch ismimi Valorant'tan bak gösteririm. Arkadaşlar şey Cinar. Bir ilk önce söyleyeyim. Cinar alt tire bir iki üç dört bir. Hatta Twitch'e bir gireyim. Şuradan. Gördüğünüz gibi ismim bu arkadaşlar. Öyle yani. Umarım görünmüştür. Hadi be, bir yüklenemedi. Bir Twitch'ime bakayım. Arkadaşlar birkaç tane canlı yayın yaptıktan sonra oyunu denemeyi de
Jet! My sister from another mister. Let's have some fun, yeah? Need a drop.
Şerif skin olan var mı?
Var.
Atar mısın?
Bana da atar mısın?
Thank you. Need a drop. Thank you.
Reyna Gold. Arkadaşlar bu yayınlarda Valorant oynayacağım. Hatta Fortnite oynamayı düşünüyorum. Hatta direkt Fortnite videosu çekmeyi de düşünüyorum.
Reyna temiz mi?
Gel buraya. Burası. Neon koşuyordu en son. Dikkat et reis.
Burada.
Reloading. Reloading.
One enemy remaining.
Reloading.
Spike down A.
Time to jump.
You?
Evet.
Outrun me?
Reloading. I like you guys a lot better when we don't lose.
İlk round'dan kill aldık arkadaşlar.
I'm out of here.
Yani şu hareketi yapabiliyorum. Eskiden yapamıyorum.
Ben yapamıyorum. Konuşuyordum. Ee, o ayrılma tuşuna tıklıyordum böyle masum görünüyor. Wow. İşte o görünüyordu. İsmini
Enemy spotted mid. Decoy. Lights out.
Oğlum hep, hepsi çıkamıyor.
No charges left. Ya vur artık ya.
Kufi.
One enemy remaining. Spike down mid.
Orada midde. Helal.
Bana silah lazım.
Can't wait for you to run circles.
Kapa şunu.
Gotta go.
Kapa şunu bak, videodayım, telif yiyeceğim. Tamam arkadaşlar. Tamam, susturdum seni. Artık telif yemeyeceğiz arkadaşlar.
Don't let that neon get around you.
Satchel out.
elli iki neon, elli beş jet.
Spike down B.
Cutting through.
Ses verme.
One enemy remaining.
Helal. Helal.
Grateful I killed you quickly.
They should give up now.
Ya ya Ares aldım ben bir şey.
Save us the effort.
Go, go, go.
<laughs> Ya evet işte bu.
Vandalı veya Phantom olan var mı?
Kronomi var bende.
Need a drop.
Atsana atsana atsana.
Thanks. Are they asleep?
Kronomi kronomi. Sevdiğim kronomi.
Satchel out. Night night. Bomb buddy out.
Burada.
Enemy spotted mid. Satchel out.
Spike down A. One enemy remaining.
Reloading.
Oğlum benim O P'yi almanız lazım. Artık taktikte bittik.
There.
Aa, Reyna'da O P var.
Enemy spotted mid. Right.
O P'yi al arkadan. O P'yi al.
Bigger they are, the harder they fall.
Ben sana yine kronomu atarım.
They're just batteries, and I need a recharge.
Versene O P'yi. Ben sana kronomu atayım.
Right here.
Go, go, go.
Eyvallah.
Bana ver bana. Ha. Oğlum elimde şerif var adam. Atıyorum şurada ben böyle. Ya dışarıdan.
Eğer J T diyorsa duymuyor seni. Sal şey.
Satchel out. Here comes the party!
Spike down mid.
Satchel out. Grenade!
One enemy remaining.
Ben aldım.
Enemy spotted B.
Flawless.
Reloading.
Charge and shoot. Easy enough.
Ya oğlum or
Gotta go.
Ketçap mayonez çerez.
Defenders win.
There we go! Nice work, everyone!
O zaman arkadaşlar bu video böyle böyle bu kadar. Birazdan ayarlamaları yapıp yayına geçelim arkadaşlar. Yayına gelmeyi unutmayın. İsmimi söylüyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ismim. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de göstereyim. Şu arkadaşlar hesap. Tık yayına gelin. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Unutmayın. Yayına gelmeyi de unutmayın.